Arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapıp. Evet arkadaşlar, yapıp geldim. Şimdi hangi tarafa doğru gidelim arkadaşlar? Eğer beyaz elimden karakterimi merak ediyorsanız göstereyim arkadaşlar. Karakterim bu arkadaşlar. Şimdi biraz yemek toplayalım. Sonra şu şuraya gidelim. Tavuk da çok lezzetli oluyor. Yünü kırmam lazım, bana gerekli olacak. Belki yatak falan yaparım. Bir şey gördüğüm gibi geldi orada. Belki bu tüylerle tüy ve kitap da yaparım arkadaşlar. Belli olmaz. Daha fazla yemek toplayalım. Hem yünle yatak da yapabiliriz. İyi olan da o. Ya yünü sürekli koyup duruyorum ya yanlışlıkla. Ya o zaman elime yünü almayacağım. Boş elle vuracağım. Tamam. Şimdi şuradan ineği de alalım. Hı. Şimdi burada bir tane daha koyun olacaktı. Aa, gri koyun. Ve siyah. Ya. Aa, bu bebek at. Hem de siyah. Arkadaşlar ben gri koyun nadir mi değil mi bilmiyorum. Yorumlarda yazın. Ama bunu bunun yününü kullanmayacağım. Yorumlarda yazın arkadaşlar nadir mi değil mi. Bir de şu at da nadir, yavru at da nadir mi değil mi diye yazın arkadaşlar. Şimdi aa, köy varmış orada ve kahverengi koyun. Bundan nadir olup olmadığını yazabilirsiniz. Gel buraya. Şimdi her şeyi aldık. Köy varmış o gideceğimiz yönde. Şimdi gidelim şöyle. Çiçek.
Artık yapa, yatak yapmama gerek yoktur. Çünkü köyde zaten yatak olur. Hem de bir sürü. Her evde yoktur yani, bir tane ev var. Orada da bir tane yatak yok. Ben bir kere görmüştüm. Burada vardı hatırladığım kadarıyla. Köylü kapıyı üzerime kapattı ya. Mesela burada yatak yoktu herhalde. Ya, düştüm. Evet, bakın arkadaşlar, bu evde yatak yok. Yani bunun gibi her evde yatak yok yani. Ama çoğu evde var. Şurada yatak. Hem de en sevdiğim renk sarı yatak. Arkadaşlar böyle elimde çok açık bir sarı gibi gözüküyor ama koyuyorsunuz koyu sarı oluyor. Azıcık hardal rengine benziyor ama yine de yani e, daha çok sarıya benziyor. Çok az hardal rengine benziyor. Aa, demirci. Bir de golem var şurada. Evet arkadaşlar, bir de bu evde yok yatak. Oo, çok fazla şey var. Şu setleri de giyeceğiz arkadaşlar. Aslında fidanlara gerek yok ya. Ben yine de toplayayım. Ekmekler. Tamam. Elma tüyü alayım şöyle. Köylü neyle takas yapıyor? Belki işimize yarar. Aa, dört demir. Dört demir ama kilitli. Seviye ikide oluyor anca. Bizde de tam dört demir vardı herhalde. Yok, beşmiş arkadaşlar. Sen burada dur. Ben seninle sonra takas yapacağım. Bana niye arkanı dönüyorsun? Neyse arkadaşlar. Şimdi bir tüm köye bakalım başka demirci var mı yok mu diye. Belki daha güzel şeyler çıkar. Diğer başka bir demirci varsa ikinci bir demirci. Şuralara bir bakalım arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar herhalde şu evlerde yoktu yatak. Bekle bakalım. Evet. Burada da şey yok. Bunu alayım mı arkadaşlar? Ben azıcık Minecraft'ı bilmiyorum. Ondan. Belki işime yarar. Meşale işime yarar. Madene falan gidersem. Acıkmışım. Fırın yapmam lazım. Aa, çok tatlı kedi. Keşke yanımda somon balığı mıydı neydi o balıktan olsaydı. Şuraya çıkabileceğimi zannettim ya. Aa, bu kedi de güzel. Demir golemi öldürmeye hazır mıyım arkadaşlar sence? Yani bence toprak alayım. Öyle daha basit olur değil mi arkadaşlar? Şöyle bir şey elimden bırakayım. Boş elim olsun. Dört tane toprak alacağım ne olur ne olmaz diye. Hazır mısınız arkadaşlar? Üç, iki, bir. Vurdum vurdum vurdum. Önce azıcık uzaklaşayım ki rahatça topla, toprakları koyayım. Tamam. Geliyor. Maalesef hiçbir, hiçbir eşyam olmadığı için arkadaşlar elimle demir golemi kesmem lazım.
Görünce konuşabilir miyim? Onaylandı. Şu an şube onaylandı. Evet, evet. Verdik, onaylandı. Ankara'ya gönderdik. İki ay oldu da.
Acaba böyle toprak koyup vurma yöntemini kim buldu ilk?
Yo, ben daha önce de başıma geldi de biz telefonda bilgi alıyorduk. Arkadaş, bir bayan arkadaş vardı.
Azıcık uzun sürüyor. Arkadaşlar ben şimdi videoyu durduracağım. Ama yani video hala açık olacak. Yani demir golemi kestiğimde açacağım videoyu. Tamam arkadaşlar, demir golemi kestim. Şimdi toprakları yavaşça kıralım.
Evet, kolay gelsin.
İki tane çiçek vardı ama çiçekler bana gerekli olmadığı için çiçekleri yere koyacağım. Daha güzel gözüküyor. Şimdi elimde meşale olsun. Bir de zırhları giymeyi unuttum. Yo, buraya kılıcı alabiliyor muyum? Alamıyorum. Şimdi o sekiz demirim oldu. O zaman ben demirciden. Evet arkadaşlar, bu video bu kadarlıktı ve bay bay.